Suç ülkesi Türkiye'den merhaba. Bakırköy 30 Asliye Ceza Mahkemesi'nde saat 11.30'da başlaması gereken duruşma saat 3.30 olmasına rağmen başlamadı. Yoğunluk var diyorlar. Çünkü Türkiye bir suç ülkesi. AKP sayesinde Türkiye bir suç ülkesi oldu. İstanbul'daki adliyeleri çok iyi bilirim ben. Oralarda 80 tane asliye olur ama iki tanesi çalışır. Diğerleri kapalıdır. Yüzlerce insana o iki asliyeye verirler. Az önce aradım. Karşıma çıkan hanım bana fırça attı. Niçin fırça atıyorsunuz dedim. Geri vites yaptı. Bana şöyle söyledi. Dedi ki biz dedi insanlara iki kelime konuş diyoruz. İnsanlar 50 kelime konuşuyorlar dedi. Ya bu bir kere savunma hakkının kısıtlanmasıdır. Yani istediği kadar konuşabilir insanlar. Şimdi davanın geçmişine bakalım. Cumhurbaşkanı hakaret suçu davasıyla geldim ben buraya. Mahkeme beraat vermişti. İstinafa gitmişti Recep Tayyip Erdoğan'ın avukatları. İstinaf esastan reddetmişti başvuruyu. Recep Tayyip Erdoğan'ın başvurusunu. Bu defa Yargıtay'a gitmişti avukatları. Yargıtay da usulden bozarak yargılamanın tekrar yapılmasını istedi. Ben de o yüzden geldim buraya. Sabahtan beri bekliyorum. Foça'dayım. Sekmis üzerinden ifade vermeye çalışacağım. AKP'nin ekonomiyi mahvetmesiyle suç ülkesine dönüştü Türkiye. Ben iddia ediyorum önümüzdeki yıl mahkemeler çalışamaz hale gelecek gibi gözüküyor. Kitlenecek. Durum böyle. Zaten savcılıklara suç duyurusu yapmak istediğinizde yokuşa sürüyorlar. Yok karakola git diyorlar. Karakola gidiyorsunuz, bugün git yarın gel falan diyorlar. Çünkü dosyalar patladı. Yani korkunç bir artış var. Suç artışı var. Tabii yani fakirden alıp zengine verirse bir ülke, servet transferi yaparsa, insanlar perişan olursa ülkede suç artar. Durum bu işte. Türkiye'nin durumu bu.